Evet değerli canlar, ben Ümit Yücel Aleksemi. Bugün on sıfır altı iki bin yirmi beş ve Fransa Paris'teyiz. Eyfel Kulesi'nin ikinci katındayız. Burada güzel bir konuyu paylaşmak istiyorum. Bakın Eyfel Kulesi'nin hemen yanında. Bakın şurası Eyfel Kulesi, bakın. Tamam hayatım. Şurası Eyfel Kulesi görüyorsunuz. Hemen yanında bir kanal var. Evet, bir kanal var. Görüyorsunuz kanalı. Ve bu kanalda, bu ırmakta diyelim. Daha doğrusu bir ırmak var burada. Ren Nehri, bir nehir yani. Kanal değil, bir nehir var. Ve görüyorsunuz nehirde insanları taşıyan tekneler var. Bir nevi aşk gemisi gibi diyelim. Evet, görüyorsunuz. Evet, benim aşkım da resim çekiyor. <laughs> Oley! Sayın kıymetli Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeydan Karalar Beyefendi. Bizim de bir Seyhan Nehrimiz var ama böyle lütfen o Seyhan Nehrimizde aşk gemileri gelsin istiyoruz. Aşk gemileri. Paris'teki gibi. Görüyorsunuz bakın. Evet, görüyorsunuz. Bakın insanlara. Evet, görüyorsunuz Sayın Belediye Başkanım Zeydan Karalar ve diğer belediye başkanlarımız, ilçe belediye başkanlarımız. Lütfen değerli belediye başkanlarımız, bizim şehrimizde de Adana'mızda da bir nehir var. Lütfen o nehiri biz de böyle aşk gemileri o nehirimize, Seyhan nehrimizde aşk gemilerini yüzdürelim. Değil mi hayatım? Evet dedi aşkım da, evet dedi. İşte size Eyfel Kulesi'nin dibindeki nehirde aşk gemileri yüzüyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, görüyorsunuz sayın belediye başkanlarım. İşte şurası da Eyfel Kulesi. Evet. Ve oldukça bir insan seli var burada.
Adana'mızda yetişen bir sanatçı, bir söz yazarı, bir bestekar olarak kıymetli belediye başkanımız Zeydan Karalar Beyefendi'den rica ediyoruz. Lütfen bir araya gelip oturup iki sohbet edip Adana'mız için güzel şeyler yapmak istiyoruz. Fikirlerimizi, gezdiğimiz ülkelerdeki gördüğümüz güzellikleri kıymetli başkanımla birlikte nasıl bir şeyler yapabiliriz bizim Adana'mıza, şehrimize, onun planlarını yapıyoruz. Lütfen Zeydan Karalar Beyefendi'den bir randevu istiyoruz efendim. Evet, milletin nehirlerinde aşk gemileri gezerken bizim kocaman Seyhan Nehrimizde kurbağalar gezmesin diyoruz Sayın Başkanım. Lütfen İnsanlar gezsin. Kanallarımızın mahalle aralarına kanallar gerekirse yaparak sponsorlar bulalım, araştıralım, bakalım ve bütün Venedik gibi aşk gemilerini, kanoları gezdirelim oralarda. Değil mi hayatım? Venedik'teki gibi gondollar geçsin bizim kanallarımızda da. Sayın Başkanım, evet, bütün dünyayı şehrimize çekelim. Turizm bölgesi yapalım Adana'mızı. Sizi seviyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın diyoruz Paris'ten.